İşlemimizin sonucunu 3 bölü 5 olarak bulmuş olduk. İkinci sorumuza bakıyoruz. 0,4'ün karesi, 0,6'nın karesi, 0,7 eksi 0,5. Şimdi bunlara dikkat ettiğim zaman ne görüyorum? Mesela şunda iki kare farkı ama hiç o topa girmeyeceğiz. Direkt yapmam gereken arkadaşlar en kolay olanı tercih ediyorum. Şu anda benim için en kolay olan nedir? Buradaki ondalık sayıyı kesre çeviriyorum. 4 bölü 10 ama tek bir yöntem yoktur matematikte. İsteyen istediği yöntemle yapabilir. Artı 6 bölü 10, tabi bunların parantez karesi, bölü 7 bölü 10 parantez karesi eksi 5 bölü 10. Şimdi arkadaşlar parantezlerimizi artık açabiliriz. Aşağıdan devam ediyorum. 4'ün karesi 4 kere 4 16. 16 bölü 100 artı 6 kere 6 36. 36 bölü 100. Burada şuna dikkat ediyoruz. Parantez karesi olduğu zaman hem payın hem de paydanın karesini, yani kuvvet neyse kuvveti alıyoruz. Aşağıya geçiyorum. 7'nin karesi 49. 49 bölü 100 eksi 25 bölü 100. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum. 36, 16 daha 52 bölü 100 dedik. Aşağıya bakıyorum. 49'dan 25 çıktı 24. 24 bölü 100. Hemen burada paydalarımız aynı olduğu için sadeleştirdik ve işlemimiz 52 bölü 24. Arkadaşlar yine bir doğal sayılarda verilmeyeni bulma sorusu. Şimdiye kadar bu soruları ne yapıyorduk? Direkt işlem üzerinde hemen deneme yanılma yöntemiyle, pratik ve mantıklı yöntemiyle yapıyorduk. Ama bunu çözümleme yöntemiyle yapacağız arkadaşlar. Bu soru için çözümleme yöntemi daha kolay. Şimdi çözümleme yöntemi için önce şu sorumuzu yan yana bir yazalım. A, B, A. Eksi, parantez açıyorum. İşlemde hata yapmamak için. 1, 9B eşittir B, B. Evet arkadaşlar, şimdi basamak değerlerini yazabilmek için basamakların yerini bilmemiz gerekiyor. Birler, onlar, yüzler basamağı. Yüzler basamağında ne var? A var. O zaman 100 çarpı A'dan burası 100A oldu. Şimdi geldim B'ye. B'nin değerine basamak değeri 10. O zaman burası 10B dedik. Artı A dedik ve birinci sayımızı çözümledik. Şimdi ikinci sayımızı parantezimizi açarak bildiğinizi düşünerek daha pratik yapıyorum. Bakın burası 100, yani birler, onlar, yüzler basamağı, basamak değeri 100. Onlar basamağına bakıyorum 90. O zaman ben bunu hemen eksi 190 diye yazabilirim. Buradan gelen eksi de B'yi eksi haline getirmiş oldu.
Eşitliğin sağ tarafına bakıyorum. 10B artı 1B. O zaman burasını da 11B olarak bulmuş olduk. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Benzer ifadeleri toplayacağım kendi aralarında. 100A artı 10A, burasına 101A dedik. Şimdi geldim buraya. 10B eksi B. Toplam ne oldu? Artı 9B. Başka 190. Eksi 190 eşittir 11B dedik. Şimdi 11B, 9B. Bunlar da ben benzer terim. O zaman A'nın yanına getirirsem eğer 101A, şuradaki 11B sol tarafa geçtiği zaman işaret değiştirdi. O zaman ne diyorum? 101A eksi 2B. Neden? 11 ve 9. 11 eksi olarak geçti, 9 artı. Şuradaki eksi 190'ı da artı 190 olarak eşitliğin diğer tarafına geçirdik. Ve arkadaşlar şimdi burada A ve B yerine ne diye demem gerekiyor. Hemen deneme yanılma yöntemiyle yapıyorum. Ne dedi bize zaten? Rakam olması gerektiğini söyledi. Rakamları biliyoruz. Ben A'ya bakıyorum. Kat sayısı 101. O zaman ben buna 1 diyemem. 2 diyebilir miyim? Bir deneyelim. 2 dediğim zaman A ne olur? Yani şuradaki ifade 202 olur. Peki deneyelim bakalım. 202'den 190'ı çıkardığım zaman ne kalır? 12 kalır. 12, şuraya bakıyorum 2B. O zaman ben 12'yi 2'ye bölerek B'yi de 6 olarak bulabilirim. Bu kadar arkadaşlar. Yani biz burada ne yaptık? A'ya 2 dedik. B'ye de 6 dedik ve bu ikisinin toplamını da 8 olarak bulmuş olduk. Hocam bu emin miyiz? Bunu görebilmek için de ne yapacağız? Hemen verilen bulduğumuz sayıları yerine koyup değerin sağlamasını yapacağız. Ama şu anda benim bunu yapmaya vaktim yok. Sizler yapabilirsiniz. Karekök sorumuza bakıyoruz. Karekök 5 artı karekök 3 bölü karekök 5 eksi karekök 3 eksi karekök 15. Dikkatli olduğumuzda kesinlikle yapabileceğimiz soru. Arkadaşlar şimdi paydaya bakıyorum. Karekök 5 eksi karekök 3. Hemen bunu eşleniyle ne yapıyorum? Çarpıyorum. Neden? Çünkü biraz sonra bu işlem, bu tarz sorularda genellikle eşleniyle çarparak işlemimizi buluyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki genişletme işlemini yaparken önce pay ile sonra da payda ile çarpıyorum. Şimdi pay ile çarparken ne yapmam gerekiyor? Karekök 5 artı karekök 3'ün kendisiyle çarpımı. Yani bu ne demek?
Karekök 5 artı karekök 3'ün karesini almak demek. Peki bunu nasıl alıyorduk? Özdeşliklerden hatırlayalım. Birincinin karesi, karesini alırken nasıl yapıyorum? Kök götürüyor birbirine. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 karekök 15 artı ikincinin karesi yani 3. Burası neye eşit olmuş oldu? 8 artı 2 karekök 15'e eşit olmuş oldu. Peki aşağıya geldim. Şimdi yukarıyı yazdık. 8 artı 2 karekök 15. Paydada ne oldu şimdi eşleniğiyle çarptığım zaman? Kökler birbirini götürdü. Karekök içleri aynı olduğu için 5. İşaretlere bakıyorum, artı ve eksi birbirine ne yaptı? Eksi yaptı. 5 karekök 3. Şimdi karekök 15'i ihmal etmiyoruz, yazıyoruz. Burası ne oldu arkadaşlar? 2. Şimdi işlemimizi eğer düzenlersek 8 artı 2 karekök 15 bölü 2 eksi karekök 15. Buraya baktığım zaman 8, 2, 2. Bunlar birbiriyle sadeleşir arkadaşlar. Yani 4, bunların hepsi 2 ile sadeleşir. Ne olur burası? 4 artı karekök 15. Artık buradan 2 de gitmiş olur. Ve eksi karekök 15. Bu şekilde yazdıktan sonra karekökler de, karekök 15'ler de birbirine götürür. Ve işlemimizin sonucunu 4 olarak bulmuş oluruz. Sırada bir gerçel sayı sorumuz var arkadaşlar. Şimdi ÖSYM'nin sormuş olduğu sorular birbirlerine gerçekten çok benziyor. Bu gerek ALES olsun, gerek YGS olsun, gerek KPSS olsun. Geçmiş yıllara ait sorulara mutlaka bakın. Bu konuyla alakalı da ben 120 küsür, 120'nin üstünde sadece geçmiş yıllarda çıkmış olan KPSS sorusu çözdüm. Kanalımdan bunu bulabilirsiniz. Oynatma listelerinden bakabilirsiniz. Faydası olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim sorumuza. X ve Y gerçel sayıları için x bölü x artı y eksi x eksi y bölü x eşittir eksi 4 olduğuna göre x bölü y kaçtır? Şimdi x ve y gerçel sayılar. Öncelikle yapmam gereken paydaları eşitlemek. X artı y'yi x ile, x'i de x artı y ile eşitledik. Şimdi eşitlediğim zaman bakın x ile x'i çarptım. X kare. Şuradaki işarete dikkat ediyorum. Eksi x artı y çarpı x eksi y bölü aşağıya ne yazıyorum? X çarpı x artı y eşittir eksi 4.
Şimdi burada düzenlemeler yapalım arkadaşlar. X artı y çarpı x eksi y. Şu ifadeyi gördüğümüz zaman diyoruz ki bu bir iki kare farkıdır. Yani x kare eksi y kare özdeşliklerden hatırlayalım. Şimdi gelelim buraya. Şurayı da bari açmış olalım. X ile x'i çarptım, x kare artı xy. Şimdi daha düzenli bir şekilde yazabilirim. X kare eksi, şunu yazıyorum. X kare eksi y kare eşittir. Buradan da artık çapraz olarak çarpabiliriz. Eksi 4 x kare eksi 4 x y. Arkadaşlar burada şu paranteze, yani eksiyi parantez içerisine dağıttığım zaman x kare eksi x kare artı y eşittir eksi 4x kare eksi 4xy ifadesini elde ettim. Buradan x kareleri yok ettik. Şimdi dikkat ediyorum. Artı y eşitliğin sol tarafında, diğer taraflarda eksi var. Her zaman eksiden kurtulmak işlem yapabilmek için en kolay yöntem. Y eşi. Şimdi bakın y'nin yanına 4x'i getiriyorum. 4x kareye. Artı 4x kare artı 4xy eşittir 0 olarak yazdık. Şimdi şu ifadenin artık tanıdık olarak gelmesi gerekiyor. Nedir bu? 2x artı y'nin karesi değil mi? 2x artı y'nin karesi neye eşit? 0'a. Şimdi buradan şu kareyi nasıl yok edeceğim? Eşitliğin her iki tarafının karesini alacağım. Şunu biliyoruz ki 0 karekök dışına 0 olarak çıkıyor. Zaten karekök dışına kendisi olarak çıkan bir 0 bir de 1 var. O zaman diyorum ki 2x artı y eşittir 0'dan 2x eşittir eksi y'dir. Ve bu durumda x'i nasıl bulurum? Katsayısına böldüğüm zaman x eşittir, şöyle gösterelim, eksi y bölü 2. Peki bize neyi sordu? X bölü y'yi sordu. X'i bulduk. Ne bulduk? Eksi y bölü 2. Bir de ne dedi? Bölü. Biraz çirkin yazdık. Bölü y dedik. Şimdi buradan da birinciyi aynen yazdım. Eksi y bölü 2. İkinciyi ters çevirdim. 1 bölü y. Şuradan birbirlerine <clears throat> y'ler birbirine götürdü. Ve işlemimizin sonucu eksi 1 bölü 2 olarak bulunmuş oldu.
A, B ve C tam sayıları için 12'nin ikinci kuvveti çarpı 0 tam %4'ün eksi ikinci kuvveti neye eşitmiş? 2'nin a'ncı kuvveti 3 üzeri b, 5 üzeri c ise a artı b artı c kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat edelim. Şu eşitlik sağlandığına göre 2, 3 ve 5 ortak tabanda yazılması gereken ifade. Nerede? Burada şu ifadeleri arayacağım. Arkadaşlar 12'yi ben nasıl yazabilirim? 12, 3 ve 4 olarak yazılabilir. Neden? Çünkü burada 2 giller ve 3 giller ailesi var. 3'ü bulduk. 4 zaten 2 giller ailesindendir. 2'nin ikinci kuvveti. Yani şuna da 2'nin ikinci kuvveti yazarsam eğer. Şimdi kuvvetlere göre yeniden düzenleyelim. Burada 2 var. O zaman ben 12 yerine 3'ün ikinci kuvveti çarpı. Şimdi 4 yerine ne yazdık? 2'nin ikinci kuvveti yazdık. Bunun bir de kuvveti var, nedir? 2. O zaman 2'nin dördüncü kuvveti dedik. Gelelim buraya. Burası önemli arkadaşlar. Bunu aşağıda gösteriyorum. 0'ın 0,04 neye eşit? Şimdi eksi ikinci kuvveti, ama bunu yazmadan önce rasyonel sayıya çeviriyorum, ondalık sayı. 4 bölü 100 şeklinde yazdık. Şimdi arkadaşlar 4 bölü 100. Burada ne var? 4 bölü 100'ün eksi ikinci kuvveti. Eğer demiştik ki herhangi bir sayının eksinci kuvvetini görünce sayıyı takla attır. Takla attırmak ne demek? 100'ü 4'e böl. Ve sayımızın artık ikinci kuvvetini al. 100'ün içerisinde 4 ne? Kaç defa? 25 defa. 25 bunun ikinci kuvveti. 25'i gördüğüm zaman diyorum ki 25 5 gil ailesindendir ve 25'i ben nasıl yazabilirim? 5'in ikinci kuvveti olarak yazabilirim. Yani şu şekilde ve buradan da kuvvetin kuvvetini yazarsam 5'in dördüncü kuvveti, yani 0,04'ün eksi ikinci kuvveti yerine 5'in dördüncü kuvvetini yazabiliriz arkadaşlar. Ve şimdi artık şuradaki eşitliğimizi sağlayabiliriz. Şimdi ne yapıyorum? 2'nin a'ncı kuvveti, 3'ün b'inci kuvveti ve 5'in c'inci kuvveti. Tabanlara bakıp birbiriyle eşitliyorum. Şimdi 3'ün ikinci kuvveti, 3'ü buldum. Burası. 3'ün üzerinde ne var? 2 var. O zaman b eşittir 2 dedim. Geldik buraya. 2'nin dördüncü kuvveti, 2'nin a'ncı kuvveti. A'nın üzerinde ne var? 4 var. A'yı da 4 bulduk. Şimdi geldim buraya. 5'in dördüncü kuvveti, 5'in c'inci kuvveti. O zaman diyorum ki c eşittir 4. Üzerindeki sayılara göre. Şimdi yerlerine yazalım. A yerine ne dedik? 4. Artı B yerine ne dedik? 2. Artı C yerine ne dedik? 4. Ve topladığımız zaman 10'a eşit olduğunu görürüz sevgili arkadaşlar.
Bir işlem sorusu arkadaşlar. Tam sayılar kümesi üzerinde kare ve yıldız işlemleri bu şekilde tanımlanmış. A kare B eşittir A çarpı B artı A eksi B. Aşağıda da A yıldız B eşittir 3 çarpı A kare B eksi 1. Bizden ne istiyor? 1 yıldız 3. Daha önceki videolarımızda benzer soruları çözerken ne demiştik? İşlemimize bakıyoruz. 1 yıldız 3. Nerede? Şurada. O zaman diyorum ki ben A gördüğüm yere öncelikle 1 yazıyorum. B gördüğüm yere de 3 yazıyorum. Yani şu işlemi yapıyorum arkadaşlar. A yıldız B eşittir 3 çarpı A kare B eksi 1. Şimdi ne demiştik? A yerine 1, B yerine de 3 yazacağız. Şu işlemde. A yerine 1, B yerine de 3 yazarak işlemimizi yapalım. 3 çarpı parantezimi açtım. A yerine 1 yazdım. Şimdi karemizi yaptık. B yerine ne yazıyoruz? 3 yazıyoruz. Eksi 1. Şimdi arkadaşlar şu işleme dikkat edin. Nerede? Burada. O zaman buradan da şunu diyebilirim. A yerine 1, B yerine ne yazmam gerekir? 3 yazmam gerekir. Yani şu işlemi yapıyorum. A kare B. Burada da 1'e 3 dedik ve yazıyoruz. Bunun karşılığı ne? A yerine 1 yazdık. 1 çarpı 3 artı A yerine gene yani şunu yazıyorum. 1 eksi 3. 1 kere 3'ten 3 artı 1 eksi 3'ten eksi 2 ve şurasını artı 1 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi şu işlemi artı 1 olarak bulduysak bunu aşağıya yeniden göstereyim. 1 yıldız 3 eşittir. Artık burada ne oldu? 3 çarpı 1 eksi 1'den 3 kere 1 3 eksi 1'den işlemimizin sonucunu 2 olarak bulduk. Arkadaşlar bu sorumuzda bölünebilme kuralları ile ilgili A, A, B 3 basamaklı doğal sayısı 5'e, A, B, A 3 basamaklı doğal sayısı 11'e tam bölünebilmektedir. Buna göre A artı B kaçtır diyor. Böyle soruları yapabilmek için bölünebilme kurallarına hakim olmamız gerekiyor. Şimdi bakalım ne diyor? A, A, B kaça bölünüyormuş? 5'e bölünüyormuş. 5'e bölünebilme kuralını hatırlayalım. Bir sayının 5'e bölünebilmesi için birler basamağının ne olması gerekiyor? Ya 0 ya da 5 olması gerekiyor. Peki başka ne demiş öncüllerimizde? ABA da 11'e bölünüyormuş. 11'e bölünebilmenin kuralı nedir? Sayılarımızı artı, eksi, artı veriyoruz. Yani 2 tane A, şöyle diyelim. 2A eksi B 11'in katı olması gerekiyormuş elde ettiğimiz sonuç. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Eğer biz B'ye 0 verecek olursak 2A eksi B eşittir 11'in katından şuranın 0 olduğunu varsaydık. 0 olabilmesi için, 11'in katı olması için buranın 22 olabilmesi gerekir. Ancak buranın tek basamak yani rakam olması gerekiyor. Dolayısıyla 0'ı kesinlikle alamayız. Peki ne almamız gerekir B'yi? 5 almamız gerekir. Şimdi bakalım 5 aldığımız zaman 2A eksi 5. Yani hangi sayıdan 5 çıktığı zaman 11 kalır? Düşünelim, bu sayı ne olmalı? 16 olmalı değil mi? A'nın mutlaka 8 olması gerekir. Neden? 2 çarpı 8'den 16. 16 eksi 5 11'in katıdır. Bu durumda bize sorulan sorunun cevabını da bulmuş olduk. A eşittir 8, B eşittir 5. Bize neyi sordu? A artı B'yi sordu. Bunu da 13 olarak bulmuş olduk sevgili arkadaşlar.